Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeniden Minecraft oynuyoruz. Evet, şimdi biraz gezeceğim. Bir saniye. Bir saniye. Ekran yükleniyor. Tamam. Şimdi biraz odun kasacağım. Çünkü bu sefer bir ev yapacağım. Yaşayabildiğim bir ev. Yani biraz büyük de yapabilirim, küçük de yapabilirim. O bana bağlı. Evet, şimdi ilk önce şunları bir kazalım. Baltaya demirim yetmedi. Çünkü kalkan yaptım. Kalkan daha önemli. Şimdi biraz bakalım. Burada da odun varmış. Tamam. Şuradan inelim. Evet. Şimdi <coughs> tamam. <coughs> Şimdi kazalım. Güzel. Biraz daha. Oto zıplamam açık biliyorum. Seni de öldürelim. Bir tane daha vardı. Neyse, tavuğu öldürelim en azından. Yemek falan da yapmamız gerek. Ya da yemek mi kassam biraz ya. Ay pardon. Hop düştüm. Aslında taş kılıç sadece şimdi vurmak için kullanıyoruz ya kılıçları. Aslında kılıç bazı şeyleri daha hızlı kazabiliyor. Yani bir şeyler kazabiliyor kılıçla. Yeni tarif de tarif ya. Ne yapayım ya? Tarif işte. Ne gerek var ki söylemesine. Kaçma sana ya. Sanki öldüremeyeceğim de kaçıyor. Tamam. Tamam.
Burada domuz ve inek var. <laughs> İnek. Öldürelim. <clears throat> Bazen böyle şeyleri görmüşsünüzdür siz de. Bunun olması da iyi oldu. Minecraft böyle bir özelliği var. Yani özellik değil de böyle şeyler yapıyor. Sanki gerçek hayatta bir ağaç düşmüş gibi yani. Baltayla kırmışlar gibi. Öyle grafikleri var. Şimdi şöyle kazalım. Buraları da kazacağım. Daha sonra bakacağım kaç odunum olduğunu ya da hemen de bakabilirim de gerek yok. Sonra bakacağım. <clears throat> Evet. Kazmaya devam ediyoruz. Tabii ki de. Acaba ne kadar kazmış olacağım? Balta da kırılacak biliyorum. Ben de fark ettim. Tamam, kazıyorum. Ay yine. Böylesine basıyorum. İstesem basmam. Şurayı da kapatalım ya. Şu topraklarla kapatalım. Kaç tane olduğunu görmüyorum. Gözümü kapattım. Aa, değişmiyor. Neyse bakacağım. Uuu, bir sürü. Heh be, baksanıza. Değişmiyor sopa. Neyse bir şey olmaz. Ay. Hop. Ay. He, gülden dolayıdır diye düşündüm. Tamam, o zaman şöyle koyalım. <clears throat> Tamam. Bakalım şimdi kaç tane. Aa, bir stack olduğu belli oldu. <laughs> Tamam. Şimdi yapıyorum. Tamam. Oluyor.
Tam şöyle çimenlik yere yapacağım. Ya gül hiç istemiyorum ya. <coughs> Çok kötü geliyor bana. Gül. Hiç görmek istemiyorum ya. Biliyorum. Bir saniye. At şunu ya. Ya yeni tarifini ben ya. At şunu ya. Bunları da at. Bunları da at. Hiç istemiyorum. Daha kötü gösteriyor evi. Bir de iyi gösteriyormuş. Sadece tuğla içindekiler iyi gösteriyor. Diğerleri çok kötü gösteriyor. <sighs> Evin içindekileri alırım sonra. Tam buradan. Evet tam. Yeter ama ya. Çıkın gidin şuradan ya. Ay düştüm. Her yerde ya. Tamam. Ay. <sighs> Bunu alalım. Direkt bitirelim de gitsin ya. Aa. Bir bloğu atlamıştık. Atlamamışız. Düzeltmişim işte yanlışlıkla.
Tam önde bitecek. Tamam. Ya. Evet. Buralar tamam. Şu gülleri de alalım. Biliyorum giriş nereden olacak diyorsunuz. Orayı ben hallederim. Şunu da al bunun yerine. Ya bu ne? Hiç sevmiyorum ya. Şu gülü var ya, hiç sevmiyorum. Dur. Ben nasıl <laughs> Tamam. Alalım şöyle. Şunları da at buraya. Hiç istemiyorum. Bunu da at. Şunu alalım. Yemekleri alalım. Heh. Ay. Şöyle köşeye koyalım. Bunları da yarı yarıya yapalım. Bir de kapı yapalım bir de. Neyse pişiririz. Ya da evet, 3 kapı olsun. Tamam. Al bakalım. Aa. Evet, üstü var, doğru.
Tamam. İçeriye yapacağım. Başka moblar falan girmesin diye, inek falan. <clears throat> Hatta aslında bu yetmez. Bu kadar yeter ama. Düşündüğüm kadarıyla. Ah! Yapma ya. Şunu hiç sevmiyorum ya. Tam bloklanıyorlar ya. Yarım bloklar da direkt koyamıyoruz. Aslında diğer bloklarda da aynı. Bakalım yetecek mi? Yeteceğini sanmıyorum sanki biraz. Evet, yetmez ya. Ya yeter. Değil mi ya? Yanlış koyduğum bloklardan dolayı. Böyle getirelim. Yetebilir aslında ya. Tamam. Yetebilir. Evet, doğru diyorum, yetebilir. Yeter hatta ya. Evet ya, yetebilir. Yani ben öyle düşünüyorum. Yeter. İkinci katla falan uğraşmayacağım. Yine yanlış. Bir şey olmaz. Ben ne dedim? Yetecek dedim, yetti. Dur. Kalk artık.
Tamam, bu kadar. Şimdi şuraya da bakalım. Aa, doğru. Biraz yemek pişirecektik. Kapı. Ha, doğru. Böyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Evet. Şu pişsin hemen. Şimdi oh, yemekler de pişiyor. Artık daha fazla şey verecekler için yapıyorum. Evet, tamam, geliyor. Bu da geliyor. Aa, bu bitmiş. Güzel. Ve bu da bitti. Tamam. Bunu da yapmış oldum. Hatta biraz süs de yapacağım. Yani ne gerek var diyorsunuz da öyle yapacağım işte. Tuzak kapısı falan. Ha. Hayır, böyle değil dedi. Tamam. Aa. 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 Hava durumunu da açık yapalım. Tamam. Güzel oldu. Sonra şöyle yapsak. Ay.
Öylesine yapıyorum bunları. Neyse, kırıldıysa kırıldı. Yani. Şöyle. Tamam. Biraz daha yapalım. Şöyle güzel bir süsleme daha yapacağım. Çit nerede? Heh, tamam. Allah Allah. Tamam. Şunlar ne ya? Tamam. Şimdi o düşündüğüm şeyi yapacağım. Aa, dur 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 dur. Yanlış oldu. Bir tane daha şundan yapacağım. Tamam. Yaptık. Şimdi dur bir dakika. Heh, evet. Evet. Tamam. Böyle. Şöyle. Böyle. Böyle böyle. Bir de böyle. Bunu yapıyor olabilirsiniz. Ya. Çünkü bu güzel bir süs. Ben seviyorum. Evet. Tamam, biraz odun kazmamız gerek. Sanki oyunun başındaymışım gibi biraz, değil mi ya? Niye elle kazıyorum? Yani böyle yapmam gerekti.
Tamam. Sonra yine bir tane daha yapacaktık. Çit yapacaktık. Tamam. Ah, yanlış yere koydum. Evet. Bunu da koyduk. Evet. Size şunu göstermiştim. Buradan. Tamam. Şimdi bunları da yaptığımıza göre bakalım bir de kaç yünümüz var. 2. Bir saniye. Taşımız var. Bunu da kullanabiliyoruz. Bakın. Çünkü o da bir taş. Süre. <clears throat> Dur. Evet. Tamam. Hatırladım ne yapacağım. Hemen de unuttum aslında. Hop, düşmedim. Düşmem öyle. Koyun yok mu etrafta hiç ya? Tamam. Bakalım şurada. Burada da bir şey yokmuş ki. Ha, tamam. Yanlış görmemişim. <coughs> Ve arkadaşlar bugün de yaptım. Evet. Hayır. Öyle değil. Durun bir dakika. Envanterimdeki bir şeyi bırak çıkaracağım. Bir de saçımı kestirdim gördüyseniz. Güzel olmuş mu? Aa.
En iyisi şunları geri koyayım. Başka bir yerden kazayım daha iyi. Çünkü benim evin orayı kötü gözüküyor. Yani iyi gözüksün istiyorum. Şöyle 20 tane kazacağım. Evet, kazmaya devam. Güzel, güzel. Tamam, şöyle 4'e 4'lük bir çank. Yani böyle 4'e 4'lük bir yer kazdık. Ah, 20 tane verdi. Tam da istediğim gibi. Aa, bunlar da çimenleşiyor. Yani burayı tam olarak kapatmayayım. Bence. Hayır, yanlış koydum. 20 tane yetmiyormuş. Birazcık daha kazalım. Onu da buradan kazalım. <coughs> Yine kül ya. Tamam. Ya bıktım ya. Heh. Envanterime gelmiş bu sefer. Tamam. 16 oldu. Biraz daha kapatalım. Şöyle bir yol açalım. Neyse. Evet. Güzel. Güzel. Burayı da yaptık. Ya şurada bir de şunları da şey edelim ya. Bunları kullanmıyorum çünkü. Böyle rastgele koyalım. Tamam arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Şimdi kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.